Herkese merhabalar, ben Nuran Burgaz.
Ben Büşra Kürkçü.
Bugün harika bir video ile sizlerle birlikteyiz.
Pandemi sürecinde hepimiz çok sıkıldık, çok bunaldık.
Ama en çok çocuklar bunaldı.
Evet, bu yüzden evde okul öncesi çocuklarınızla yapabileceğiniz
on aktivite ile karşınızdayız. Şimdiden iyi seyirler.
İlk oyunumuz çok eskilerden bir oyun. Hatırlarsanız eskiden elektrikler çok sık kesilirdi ve biz mum ışığında ya da gaz lambasında aydınlanmak zorunda kalırdık. İşte bu karanlık dönemlerde anne babalarımız elleriyle duvarda gölgeler yapardı ve bizim o gölgeleri canlandırıp e, konuşturmamızı isterdi. E siz neden elektriklerin kesilmesini bekliyorsunuz ki bu oyunu oynamak için? Kapatın ışıkları, yakın mumları ve macera başlasın.
iki. Çeşitli yiyecek ve içeceklerle kör tat oyunu. Bu oyun çok basit ve aynı zamanda çok eğlenceli bir oyun. Çok keyif alabileceğiniz bir oyun. Çeşitli yiyecek ve içecekleri çocuğun önüne koyarak, onun görmemesini sağlayarak körebe oyunu gibi gözüne bir bant bağlıyoruz. Ve ardından da ekşi, tatlı, acı gibi küçük yiyecekleri koyup çocuğun dokunmasını sağlamak, ardından koklamasını ve ardından da tatmasını sağlayarak çocuğun tüm duyusal bütünlemesini gerçekleştirmesini destekliyoruz. Çocuklar hem eğlenirken hem de öğrenmiş oluyorlar.
Üçüncü aktivitemiz çocukların çok sevdiği aktivitelerden birisi. Kışın gelmesiyle ve pandeminin başlamasıyla beraber kamp yapmak imkansız hale geldi. Ancak neden evde yapmayasınız? Yastıkları üst üste koyun ve üzerine bir çarşaf örtün. Daha sonra kamp malzemelerini hazırlayın ve hep beraber minik bir ev kampı yapın. Hatta hayali bir ateş bile yakabilirsiniz. Neden olmasın?
Dördüncü aktivitemiz yeni albüm oluşturmak. Çocuklarınızla birlikte eski albümleri incelemek, eski fotoğrafları incelemek ve ardından beğendiği fotoğrafları ayırmak ve çocuklarınızın bilmediği hikayeleri onlara anlatıp onunla duvara asabileceğiniz bir çerçeve oluşturabilirsiniz ya da yeni bir albüm yapabilirsiniz. Çocuklarınızın hem eğleneceği hem de merakla bekleyeceği bir oyun olacak.
Beşinci aktivitemiz teknoloji çocukları için harika bir aktivite. Evde kısa bir film çekmeye ne dersiniz? Çocuğunuzun yazacağı senaryoyla ve onun seçeceği kostümlerle kısa bir film çekebilirsiniz. Belki de ilk yönetmenlik deneyimini sizin evinizde yaşayacak. Nereden bilebilirsiniz?
Altıncı oyunumuza geldik. Çocuklara sosyal sorumluluk bilincini aşılamak adına harika bir aktiviteyle karşınızdayız. Evinizde bulunan artık materyallerle veya kartonlarla harika bir kedi ve köpek evi tasarlayabilirsiniz. Ya da belirlediğiniz vakitlerde, günlerde çocuklarınızla birlikte çıkıp sokak hayvanlarını besleyebilirsiniz. Eğer evden çıkmak istemiyorsanız balkonunuza gelen kuşları çocuğunuzla birlikte besleyebilirsiniz.
Yedinci aktivitemiz hem çok doğa dostu hem de yaratıcılığı oldukça destekleyen bir aktivite. Artık materyallerden kendin yap ürünleri tasarlayabilirsiniz ve ve bu tasarladığınız ürünlerden bir sergi oluşturabilirsiniz. Bu sergi hem çocuğunuzun kendine güvenini geliştirecektir hem de dönüştürülebilir malzemeler sayesinde doğaya katkı sağlayacaktır.
Sekizinci oyun ile karşınızdayız. Evinizde bulunan malzemeler ile çocuklarınıza şekilleri ve harfleri öğretmek artık çok kolay. Evinizde bulunan un, tuz, şeker, pirinç gibi malzemeleri geniş bir tepsiye koyarak çocuklarınızdan sizin yapmış olduğunuz şekillerin aynısını yapmasını isteyebilirsiniz. Bu çocukların dikkat becerilerini arttırır. Aynı zamanda çocuklarınızın kendi istedikleri şekilleri ya da harfleri çizmesine müsaade edebilirsiniz. Çocukların ince motor becerilerini geliştirirken dokunsal, yani dokunduğu nesnenin nasıl olduğunu anlamasına da yardımcı olacaktır.
Dokuzuncu oyunumuz çok eğlenceli bir aktivite. Çocuğunuzla zaman yolculuğuna çıkmaya ne dersiniz? Bir kutuyu alüminyum folyo ile kaplayıp zaman makinesi tasarlayabilirsiniz ve bir bonibonu zamanda yolculuk hapı olarak kullanabilirsiniz. Çocuğunuz ilkel çağlarda ateşin bulunuşunu izlemeye gidebilir ya da uçan arabaları görmek için geleceğe yolculuk yapabilir.
Ve geldik onuncu oyunumuza, ajan oyunu, Sherlock Holmes oyunu. Öncelikle evimizin haritasını minik bir kağıda çiziyoruz. Evin farklı noktalarına minik materyaller bırakıyoruz. Çocuğumuz ipuçlarını kullanarak tek tek bu materyalleri topluyor. Oyunun son kısmında e, evin koridorunda seçmiş olduğumuz iplerle bir e, lazer alanı oluşturuyoruz. İpleri duvardan duvara bant yardımıyla yapıştırabiliriz. Çocuğumuzdan e, bu iplere değmeden geçmesini istiyoruz. Çocuk bu iplere değmeden geçmeye çalışırken kaba motor becerileri desteklenmiş oluyor. Aynı zamanda haritayı çözmeye çalışırken dikkat becerileri desteklenmiş oluyor.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizimle kalın, mutlu kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.